Benim senden her gidişim senin içindi. Ben beni sevme yükünü senin sırtına bindirmek istemedim. Hani sen bana dedin ya, bu hikayede sadece ben mi sevdim, ben vazgeçmedim diye. Soruyorum sana Mahir, sende benden vazgeçecek yürek var mı? Ben söyleyeyim sana, yok. Bende var o yürek. Ben bu hikayede seni senden vazgeçecek kadar çok sevdim. Ben o nikah masasından kalkarken ben bin parçaya bölündüm. O Selim'in evinde sana o lafları söylerken, sen giderken ben öldüm. Çünkü aşk fedakarlık ister. Sen öğrettin bana bunu. Şimdi ben bütün bunlar için senin beni sevmediğini söyleyebilir miyim?
Seni sevdiğimi o kadar iyi biliyorsun ki.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.